Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu tatlı kolye modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Öncelikle işimize çiçeklerimizle başlayacağız. Şöyle çiçeklerimi detaylı olarak göstermek istiyorum. Ee, birçok modelinizde kullanabileceğiniz minik, yapımı çok kolay ve çok çabuk biten tatlı çiçekler. Ortası gümüş, beyaz, e, çiçeğimde kahverengi, siyah, sarı e, tonlarında tercih ettim ben genellikle. Siz de renklerini e, sevdiğiniz renklere göre, kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Kolyemi de şöyle detaylı olarak göstereyim. Öncelikle kapama yerimizi yapıyoruz. Sonra şu tomurcuk dediğimiz kısımları yapıyoruz. Toplamda dokuz tane tomurcuk yaptım. Daha sonra e, yaprakları ve çiçeğimizi ekliyoruz. E, bu petek doku kordon çalışmasını daha önceden sizlerle yapmıştık. Birazcık daha değiştirdim onu. Ortaya böyle bir görüntü çıktı. Ben birkaç tane farklı kolye kordonu modelinin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan izlemek isteyenler izleyebilirler. Sonra yine tomurcuklarımızı yapıyoruz ve kolyemizi tamamlıyoruz. dokuz tane çiçek, dokuz tane de tomurcuk yaptım ben. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk. Şöyle göstereyim. Kopmaz boncuk ipi, boncuk iğnesi, istediğiniz bir adet kapama aparatı. Ben papağan kapama kullandım. beş tane kum boncuğumu alıyorum. İpimin altına iniyorum. En alttaki boncuktan aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bakın böyle bir halka yaptım. Aşağıda bir on on beş santim kadar ipinizden bırakın. Düğüm atmadığımız için bu kısmı sağlamlamak için kullanacağız. Aralara bir tane boncuk yerleştireceğim. Bir tane boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bakın buradaki boncuktan çıkmış. Hemen yanımdaki bir boncuktan geçiş yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Hemen yanımdaki bir boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde toplam beş tane boncuk yerleştireceğiz. Bir tane boncuk aldım. Hemen yanımdaki bir boncuktan geçiş yaptım. Bir tane boncuk alıyorum. Hemen yanımdaki bir boncuktan geçiş yapıyorum. Son boncuğum. Bir tane boncuk alıyorum. Sıra başına geldiğim için burada iki boncuktan birden geçiş yapıyorum. Dikkat edin.
Çiçeğimizin orta kısmı bitti. Şimdi yapraklarını yapmaya geçiyoruz. üç tane boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Ortadaki boncuğu atlıyorum. Yüksekte duran diğer boncuktan geçiş yapıyorum. üç tane boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Yanımdaki çukurdaki boncuğu atladım. Yüksekte duran boncuktan geçiş yaptım. Bu sırayı da komple bu şekilde tamamlıyoruz. üç tane boncuk alıyorum. Son kez üç tane boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. Yanımdaki boncuğu atladım. Diğer gümüş boncuktan ve hemen onun yanındaki açık kırmızı boncuktan, yani ne yaptım? İki boncuktan birden geçiş yaptım. Böyle bir yıldız şekline benzedi. Daha önce sizlerle yıldız modeli, bileklik ve kolye çalışması yapmıştık. İzlemek isteyen arkadaşlar için onlar, onun linkini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. dört tane açık kırmızı boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. Yanımdaki boncuğu atlıyorum. Hemen onun yanındaki açık kırmızıdan ve gümüş rengi boncuktan. Yani ne yaptım? Bakın iki boncuktan birden geçiş yaptım. Sonra ne yapıyorum? Hemen şuradaki açık kırmızı boncuğumdan da geçiş yapıyorum. Ne oldu? dört tane boncuk aldık. üç boncuktan geçiş yaptık. Yine dört tane boncuğumu alıyorum. Bakın buradaki iki boncuktan geçiş yapıyorum. Sonra üçüncü boncuktan da geçiş yapıyorum. Hemen hızlıca tamamlayayım ben. Bu sırayı da komple bu şekilde çalışıyoruz. Tatlı, şirin, minik bir çiçek modeli. Söylediğim gibi birçok modelinizde kullanabilirsiniz bu çiçeğimizi. dört tane boncuk alıyorum. Son kez dört tane boncuk alıyorum.
Bakın buradaki açık kırmızı boncuğumdan önce bir geçiyorum. Şu şekilde çekiştirip yerleştirebilirsiniz yapraklarınız düzgün olmazsa. Sonra buradaki gümüş boncuğumdan geçiyorum. Artık çiçeğimiz bitti. Ee, yukarı kısma yapraklara doğru çalışmıyoruz. Şu ortadaki gümüş rengi boncuklardan bir tur atacağız. Düğüm atmadığımız için bu şekilde bu kısmı güzelce sağlamlıyoruz. Birkaç kez boncuklarım el verdiği müddetçe geçiyorum. Sonra başlangıçta bıraktığımız iple de yapacağız aynı işlemi. Bakın sadece gümüş rengi boncuklardan. Çiçeğimizin sağlam olması için, uzun ömürlü olması için bu çalışmayı yapmamız çok önemli. Evet. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Hemen şu arkasında bıraktığım ipe de iğnemi takıyorum. Hemen takayım. Evet. Birkaç boncuktan daha geçiyorum. Bunu yapınca çiçeğimiz daha düzgün ve daha sağlam oluyor hanımlar. Bakın çiçeğimiz hazır. Bunu da kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi minik şirin çiçeğimiz hazır. Şimdi kolyemizin yapımına geçelim. Öncelikle kapama yerimizi yapacağız. Bir boşluk, bir tomurcuk, bir boşluk, bir tomurcuk olacak şekilde dokuz tane tomurcuğumuzu yapacağız. Hemen şuradan bakın üç, altı, dokuz tane boncuğumu alıyorum. Burası benim aynı zamanda kapama yerim. Dilerseniz boncuklarla birlikte kapama aparatınızı da ekleyebilirsiniz. Alt kısma indim. İki tane düğüm atıyorum. İğnemi elime aldım.
Önce üç boncuktan bir geçiş yapıyorum. Sonra iki boncuktan daha geçiyorum. Yani ne yaptım? dört tane sol tarafta, dört tane sağ tarafta boncuk bıraktım. Tam ortadaki beşinci boncuktan çıkış yaptım. Şimdi burada on bir tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şöyle göstereyim. dört, sekiz, on bir. İpimin altına indim. Bu bakın ipim aşağı doğru gidiyor. beşinci boncuğumuzdan tekrardan yukarı çıkıyoruz. Böyle bir şekil aldı. Şimdi tepe kısmımızı yapacağız. Tepe kısmımızda her zaman altı tane kum boncuk alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu hiç değişmiyor. Tepe kısmımızda hep altı boncuk alıyoruz. İpim buradan çıkmış. iki tane kum boncuğumu atlıyorum. Üçüncü kum boncuktan geçiş yapıyorum. İyice çekiştiriyorum boşluk kalmasın diye. Şimdi burada tomurcuğumu yapıyorum. iki tane gümüş, dört tane açık kırmızı kum boncuğumu alıyorum. Renkleri kendi zevkinize göre ayarlarsınız. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Bu en baştaki açık kırmızı boncuktan aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyorum. Bakın burada tomurcuğumu oluşturdum. Şimdi beş tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle göstereyim. beş tane kum boncuğumu aldım. Bakın bu aldığım boncuk sayısı kadar boncuğumu atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Görüntüm bu. Şimdi şuradaki gibi tomurcuk kısmımızı yapacağız. Bir tomurcuk diyorum, pardon, boşluk kısmımızı yapacağız. Bir boşluk, bir tomurcuk, bir boşluk, bir tomurcuk olarak toplam dokuz tane olana kadar devam edeceğiz. üç, dört, beş, altı tane kum boncuğumu alıyorum. Tepe kısmında hep altı kum alıyorduk. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi boşluk kısmımı, yani şu kısmı yapacağım. Boşluk kısmımızı yaparken de her zaman sekiz kum boncuk alıyoruz. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle göstereyim. sekiz tane kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum.
Bakın. Boşluk, tomurcuk, boşluk. Şimdi tekrardan tomurcuk yapacağız. altı boncuk alıyoruz. Aşağı iniyoruz. üç, dört, beş ve altı. Şöyle göstereyim. altı boncuk aldım. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. üçüncü boncuktan aşağı iniyorum. Tomurcuğumuzu nasıl yapıyorduk? iki gümüş, dört tane de açık kırmızı boncuk alıyoruz. üç ve dört. Şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Bu baştaki birinci açık kırmızı boncuktan aşağıdan yukarıya doğru çıkış yaparak burada tomurcuğumu oluşturuyorum. beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın tomurcuğumuzu yaptık. Boşluk, tomurcuk, boşluk, tomurcuk. Şimdi tekrardan boşluğumuzu yapacağız. Bu şekilde dokuz tane tomurcuk olana kadar çalışıyorsunuz hanımlar. dört, beş, altı. Bakın şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Tepe kısmında hep altı boncuk alıyoruz. Boşluğumuzu yaparken de hep sekiz boncuk alıyoruz. iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Yani şu tepe kısmımızda bakın şuralarda hep üç tane boncuğumuz kalıyor. Dikkat edin. Bu şekilde dokuz tane tomurcuk olana kadar devam edeceksiniz. Ben hemen önceden hazırladığım modelime geçmek istiyorum. Bakın şöyle dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane tomurcuk olacak şekilde yaptım. altı tane kum boncuğumu aldım. Şimdi yaprağımı ekleyeceğim. Yine iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. iki boncuk atladım. Üçüncü boncuktan geçiş yaptım. Tepe kısmında biliyorsunuz hep altı boncuk alıyorduk. Yaprağımızı yaparken iki tane gümüş, yedi tane yeşil boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle göstereyim. iki gümüş, yedi tane de yeşil boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum.
Bu en uçtaki boncuğu atlıyorum. Hemen onun yanındaki ikinci boncuktan aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Klasik yaprak. Birçok modelimizde sizlerle yaptık ama burada şu kısımda dört boncuk alıyorum. Bunu yaprağımın düz durmasını istediğim için yapıyorum. Normalde beş alıyorduk. Şuradaki bir boncuktan, yeşil boncuktan bakın aşağıdan yukarıya doğru geçiş yaparak burada yaprağımı oluşturdum gördüğünüz gibi. Şimdi yukarı çıkarken beş tane boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın buraya yaprağımızı yerleştirdik. Şimdi boşluğumuzu yapacağız. Sonra çiçeğimizi yerleştireceğiz. Sonra yaprak yapacağız. Sonra boşluk, çiçek. Bu şekilde devam edecek hanımlar. üç, dört, beş, altı. altı boncuğumu aldım. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hep aynı işlemleri tekrar ederek ilerliyoruz. Çok da kolay. Yapmasına gayet zevkli bir model. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bol olmasın. Mümkün olduğu kadar çekiştirin. Tepe kısmında altı boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle göstereyim. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın yaprağımızı yerleştirdik. Boşluk kısmımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizi yerleştiriyoruz. Çiçeğimi yerleştirmek için üç, dört, beş, altı tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. altı tane kum boncuk alıyorum. Sonra çiçeğimi alıyorum. Bakın şu ortadaki iki boncuktan çiçeğimi buraya ekliyorum. Bakın ortadaki iki boncuktan. Aşağı indim. üç boncuk alıyorum. Çiçeğimizi de bu şekilde ekleyeceğiz. üç tane boncuk alıyorum. Bakın bir, iki, üç tane gümüş boncuğu, bir, iki, üç gümüş atlıyorum. Dördüncü gümüşten geçiş yapıyorum. Dikkat edin. Bol kalmasın. Şu şekilde iyice çekiştirin. Yukarı çıkarken beş kum alıp çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim.
bir, iki, üç, dört, beş kum atlıyoruz. altıncı kumdan geçiş yapıyoruz. Bakın bu şekilde çiçeğimizi de buraya yerleştirdik. Şimdi ne yapacağız? Boşluk yapıp yaprağımızı yapacağız. Hemen bir tane daha yapalım birlikte. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. sekiz tane kum boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi altı boncuk alıyorum. Tepe kısmında hep altı alıyorduk biliyorsunuz. dört, beş ve altı. Şöyle göstereyim. iki boncuk atlıyorum. Üçüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi buraya yaprağımı yapacağım. Hemen yapalım. iki tane gümüş, yedi tane yeşil alıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle göstereyim. iki gümüş, yedi tane yeşil boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Birinci boncuğumu atlıyorum. İkinci boncuktan aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. dört tane yeşil boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu birinci yeşil boncuktan aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Yaprağımı yerleştirdim. beş boncuk alıp yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boncuk atlıyorum. altıncı boncuktan yukarı çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya ikinci yaprağımı da yerleştirdim. Şimdi tekrardan boşluk yapacağım hanımlar. Sonra çiçeğimi yerleştireceğim. Bu şekilde devam ediyor. En sonunda yine dokuz tane tomurcuğumu yapıp kolyemi tamamlayacağım. Bakın şurada göstereyim. dokuz tane tomurcuk yaptık. Yaprak, çiçek, yaprak, çiçek, yaprak, çiçek olarak toplamda dokuz tane çiçeğimizi yerleştiriyoruz. Sonra en son yaprağımızı yaptıktan sonra boşluk, tomurcuk, boşluk, tomurcuk olacak şekilde yine dokuz tane tomurcuğumuzu yapıyoruz. Ve bu güzel kolye modelimizi tamamlıyoruz. Söylediğim gibi birçok çalışmanızda kullanabileceğiniz tatlı minik çiçekler, yapması da çok kolay.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.